Evet Doktorlar Finans Grubu takipçileri, iyi akşamlar. Bugün sizlerle e, gümüş üzerine stratejimizi yorumlayacağız. Gümüş stratejisi nasıl yapılır? Gümüş alınır mı? Gümüş ucuz mu? Gümüşün durumu nedir? Gümüş stratejisinde dikkat etmemiz gereken noktalar nedir? Kendimize göre bunları yorumlayacağız. Bu yatırım tavsiyesi değildir bu video. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere altın videomuzda da anlattık. Burada temel stratejiyi yine gümüşte de production cost, yani üretim maliyetleri fiyatları üzerinden gümüşü de alış satışını gerçekleştiriyoruz. Konuya geçmeden önce sizinle yine iki bin yirmi iki yılında yaptığımız bir yatırımdan bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere G M S T R fonu üzerinden yaklaşık bir hesaptan yirmi bir bin yedi yüz kırk lot, diğer hesaptan da yirmi bir bin altı yüz seksen lotluk, yani toplamda yaklaşık iki yüz elli iki yüz altmış kiloya yakın bir gümüş alım işlemimiz olmuş. iki bin yirmi iki yılında yine e, gümüşün on sekiz dolarlara on dokuz dolarlara düştüğü sıralarda e, yine bir alım gerçekleştirmişiz. Bu pozisyondan da yaklaşık seksen civarında, yani altmış ikiden aldığımız pozisyondan da yaklaşık seksen e, lira civarında bir çıkış yapmıştık diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamadıysam. E, değerli arkadaşlar, az önce de altın videosunda bahsettiğim üzere bizim için en önemli olan emtialarda özellikle production cost'un, yani üretim fiyatlarının ne olduğuyla alakalı. Gelin hep beraber gümüşün iki bin yirmi üç yılı sonu itibariyle üretim fiyatlarının nerede oluştuğuna hep beraber bir bakalım. Gördüğünüz üzere dünyadaki gümüş üretiminin iki bin yirmi üç yılında maliyetinin her şey dahil fiyatının on yedi nokta on sekiz dolar olduğunu, yani on yedi dolar on sekiz sent olduğunu görüyoruz. Bu maliyet iki bin yirmi iki yılında on üç nokta yetmiş altı dolarmış. Ee, gördüğünüz üzere burada maliyetimizi belirledik. on yedi dolarlık bir maliyet, çıkarma maliyeti gümüşte global çapta mevcut. Peki daha önceki yıllarda neymiş bu çıkarım maliyetleri? iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde her şey dahil fiyatlar on dolar, on bir dolar, on bir buçuk dolar civarında seyrediyormuş. Gördüğünüz üzere bir iki bin on üç iki bin on dört yılında bu üretim maliyetlerinde ciddi bir artış olmuş, on altı dolara doğru. Amerikan enflasyonuyla çok ciddi bir ilişkisinin olmadığını, daha doğrusu olsa bile Amerikan enflasyonuna göre, e, bu üç yılda dört yılda, e, çok fazla bir artışın olmadığını görüyoruz gümüşte. Altın gibi değil. Altında hatırlıyorsanız grafik sürekli üretim maliyeti fiyatları yukarı doğru çıkıyordu.
Peki başka madenlere de bakarsak eğer, e, dünyadaki iki bin yirmi dört fiyatlarında yine aşağı yukarı aynı fiyatları görüyoruz. Mesela Peru'daki madenlerin, e, üretim maliyetlerinin her şey dahil on sekiz ila yirmi bir dolar arasında olduğunu görüyoruz. E, diğer madenlerinde, e, mesela, e, San Jose'deki, Meksika'daki madeninde on beş dolar civarında bir üretim maliyeti olduğunu gümüş için görmekteyiz. Peki şimdi gelin grafik üzerinde bu aldığımız bilgileri, bu bilgileri değerlendirelim. Değerli arkadaşlar, altından hariç olmak üzere gümüşte yaklaşık yüz yıllık süreçte iki tane patlama noktası var. Birisi bin dokuz yüz yetmiş dokuzda oluşan şu gördüğünüz grafikteki gümüşün, e, spekülasyonuyla ilgili olan durum. Bu durum çok ilginç. Belki ileride sizlere bunun hikayesini de anlatabilirim ne olduğuyla alakalı. E, bir de iki bin on bir yılındaki bu Q E, yani bedava para basma dönemi sonucu oluşan toksik paranın gümüş, e, gümüş üzerinden spekülasyona maruz bırakılması ve, e, bu E T F fonlarının aşırı alımıyla beraber gümüşün birkaç, e, ay içerisinde çok ciddi bir pik yaptığını ve kırk yedi dolar elli dolarlardan tekrar aşağı olması gereken seviyelere indiğini görebiliriz. Şimdi finansal özgürlük açısından baktığımız zaman yine gördüğünüz üzere gümüşte de şu patlamayı hariç bırakırsak, ki bu patlama iki adet oluşmuş sadece elli yılda. Yani bu döngülere denk gelmeyi beklemek, e, yani buralarda, e, işin açıkçası burayı hedeflemek de çok doğru bir hedef olarak, e, düşünülmemesi gerekiyor. Çünkü elli yılda, işte kırk yılda bir olan bir durum olmuş, tekrarlanacağı da şüpheli ve şaibeli. Onun haricinde geri kalan zamana bakar isek gümüşte de yine finansal özgürlüğü sağlamak için gerekli koşulların çok oluşmadığını görüyoruz. Diyelim ki siz iki bin dokuz yılında, hadi en düşükten alalım hesaplamamızı <clears throat> ve iki bin dokuzun sizi Ocak ayına götüreyim. iki bin dokuz Ocak ayında gümüş işte yaklaşık on üç dolar civarındaymış. Amerikan enflasyonuna göre hesapladığımız zaman bu on üç dolarlık kısmı şu anda gümüşün yaklaşık on dokuz buçuk dolar olması gerekiyor ki siz Amerikan enflasyonuyla başa baş olun. Yani herhangi bir reel getiri olmadan iki bin dokuz yılında şu gördüğünüz diplerden dahi gümüşü almış olsaydınız şu anda sağ, e, şu andaki yirmi dolarda olsaydı gümüş, siz enflasyonla başa baş bir noktadaydınız. Gümüş şu anda yirmi dokuz dolarda. E, bu dip noktadan aldığınız itibaren on beş yıldaki getiriniz, reel getiriniz sadece yüzde kırk beş olabilmiş değerli arkadaşlar. Tabii iki bin dokuzda bu dip noktayı yakalamanız da zordu. iki bin onda alsaydınız ne olurdu? Bir de onu hesaplayalım. iki bin on yılında alsaydınız on sekiz dolardan, şu dediğim gibi bu piki ben çok saymıyorum. Çünkü bu pik kırk elli yılda oluşan bir pik. Normal olağan akışında olsaydı ve uzun vadeli long term dediğim yatırım yapsaydınız gümüşe on sekiz altmış üçten hesaplayalım sizlerle. Gelin bin sekiz yüz altmış üç yazalım hemen ve iki bin on yılında aldığınızı varsayıyorum. Şu anda yirmi yedi nokta iki dolar gümüşün enflasyondan arın, e, enflasyonla beraber şu anda alım gücü olarak alması gereken fiyat. Peki gümüş kaçta? Şu an yirmi dokuzda. Reel getiri olarak ne kadar almışsınız, ne kadar kazanmışsınız tam on dört yılda diye soracak olursak sadece ama sadece yüzde yedilik bir kazanç sağlamış olacaktınız Amerikan doları, e, hesabı yaptığımızda, enflasyon hesabı yaptığımızda. E, burada gümüş almak iki bin on yılından beri gümüş tutan biri olsaydınız on dört yılda sadece yüzde yedi reel getiri sağlayacaktınız. Bu değerli arkadaşlar gerçekten kabul edilebilir bir değer değil. on dört yıl içerisinde sadece yüzde yedilik reel getiri sizi, e, finansal özgürlüğünüze ulaştırma şansı çok çok ama çok düşük. E, bu nedenle, e, gümüş ve altını daha önce de dediğim gibi bir ne aracı olarak kullanıyoruz? Enflasyondan korunma aracı ya da yatırımlarımız bittiğinde geçebileceğimiz bir güvenli liman olarak kullanımı olabilir. Ama gümüşü ve altını bir zenginleşme aracı olarak, reel bir zenginleşme aracı olarak kullanmak grafiklere baktığımızda son on dört yıla, son on beş yıla baktığımızda çok mümkün gözükmüyor. Biliyorum hepiniz YouTube'dan çeşitli videolar dinliyorsunuz bu gümüş altın konusunda. İşte gümüşün iki yüz liraya üç yüz liraya gideceği, altının işte elli bin dolarlara falan gideceği. Arkadaşlar gidebilir mi? Gidebilir ama kaç seneye gider? Amerikan enflasyonu işte yüzde on olursa falan belki bir otuz sene, yirmi sene sonra belki o denilen rakamları görebilir. Ama ben az önce de altın videosunda belirttiğim gibi çok kısa sürede böyle bir patlama, işte, e, çok çok aşırı bir şekilde, e, fiyatlanacağını, e, bu piyasa koşullarında çok beklemiyorum. Gümüşte de altın gibi bir alım ve satım dengesinden bahsetmek söz konusu. Çok fazla detaya inmek istemiyorum. Bu tür, e, emtiaları dediğim gibi bir korunma sığınma aracı, ara geçiş olarak kullanabileceğiniz gibi, e, production cost dediğimiz üretim maliyetlerine oranlı olarak ucuz olduğu seviyelerden alıp, e, birazcık daha defansif bir portföy oluşturmak isterseniz kısa süreli bekleyişlerle oradan bir kar alma gibi durumlar, e, yaratabilirsiniz kendinize.
Gümüşte benim hesabım yine altındaki gibi production cost dediğimiz maliyetin üzerine yüzde elli ekleme ile e, bulduğum kendi yöntemim e, bu şekilde. Şu andaki e, benim için makul değer nedir diye soracak olursanız on yedi nokta on sekiz dolar olduğuna göre gümüş, bunu bir buçukla çarpıyoruz ve yirmi beş dolar yetmiş yedi sentin altına inmeden benim yeni bir gümüş pozisyonu açma şansım bu piyasada yok arkadaşlar. Tabii bu yatırım tavsiyesi değil. Bu ben size kendi izlediğim yöntemi söylüyorum. Buradaki kar ve zarar, e, size ait. E, Amerikan enflasyonlarının düşmesiyle beraber, e, daha doğrusu Amerikan faizlerinin düşmesiyle beraber burada, e, e, ekonomistlerin de beklediği gümüşte bir hareket olacağıyla ilgili intiba var. Fakat bunun bir kısmının ben fiyatlara dahil olduğunu, şu andan itibaren dahil olduğunu da incelerken görebiliyorum. Bu fiyatımız bizim neye göre ilerler? Bu fiyatımız <coughs> production cost dediğimiz gümüş üretim çıkarım fiyatlarının yukarı gitmesi durumunda, tabi bu verdiğimiz, yani benim için makul olan seviye daha da üste gidebilir. Diyelim ki seneye derlerse ki, denirse ki gümüş üretim maliyeti şimdi on yedi dolar ama seneye yirmi beş dolar oldu derlerse, o zaman benim için makul fiyat burada otuz iki buçuk dolar olmuş olur. Şu andaki fiyatlar da buna göre ucuz kalmış olur. Bu hesabı her zaman buna göre yapıyorum. Ee, bunu da belirtmek isterim. Peki T L yönünden düşünecek olursak, T L yönünden düşünecek olursak tabii ki gümüş yine enflasyondan bir korunma aracı olarak karşımıza çıkıyor. <coughs> Çünkü hem T L'de biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi enflasyonu var ve reel efektif kur, kur şu an ucuz kaldığı için gümüş fiyatlarının agresif şekilde Türkiye'de T L karşısında değerlendirdiğini söyleyebiliriz. Her türlü emtia için işin açıkçası long term baktığımız zaman, yani on, uzun vadeli olarak baktığımız zaman on dört on beş yıllık bütün emtiaların değerlendiğini de Türkiye'de söyleyebiliriz. <coughs> Bu nedenle kusura bakmayın. Bu nedenle e, değerli arkadaşlar, bu tür yatırım enstrümanlarını, altın ve gümüşü korunma ve güvenli liman olarak kullanmanızı, e, kullanırsanız sizin için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Örnek vermek istiyorum. Bir diyelim ki hisse senedi yatırımı yaptınız. Çok güzel kar ettiniz. O sırada gümüş de gerçekten alım yerlerine yanaştı ve alım yerlerine geldi. Baktınız ki çıkarma maliyeti işte diyelim ki yirmi dolar oldu ve e, ne diyorduk? yüzde elli diyorduk. Gümüş de diyelim ki yirmi beş dolarda, çıkarma maliyeti yirmi dolar, gümüşün spot fiyatı yirmi beş dolar. E diyebilirsiniz ki ben yeni hisse bulamadım ya da borsa çok yüksek ya da işte diğer yatırım araçları uygun değil, faizler düşük vesaire. E, o zaman diyebilirsiniz ki ya bir gümüşe geçeyim, bir üç ay dört ay gümüşte bekleyeyim ya da altı ay e, işte ya da iki ay ya da bir ay fiyatına göre.
E, ben burada bekleyeyim e, ve daha sonra kendime uygun finansal özgürlüğümü sağlayan bir enstrüman bulduğum zaman, borsa düştüğü zaman, işte alacağım hisseler doğru yere geldiği zaman vesaire geldiği zaman ben bu gümüş pozisyonumu azaltarak işte bu yatırım aracına yavaş yavaş geçeyim diyebilirsiniz arkadaşlar. Benim yatırım stratejim en azından böyle. Ee, bahsettiğim konular kendi yatırım stratejim olup al sat tut tavsiyesi niteliğinde değildir. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu uzatmak istemiyorum. Ee, kanalımızı paylaşmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Size güzel bir akşam diliyorum.